Bildiğimiz domates peynir ne hale geldi?
Domatesleri ezeceksin, peyniri de ezeceksin, güzel peyniri.
Hı. Hı hı.
İçine bol zeytinyağı, karabiber, kırmızı biber, özellikle kimyon, karabiber koyacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Bol zeytinyağı.
Hı hı.
Ondan sonra iyice ezeceksin. Sonra bakacaksın ki zeytinyağı az, çünkü buna ekmeği bandığın zaman bu inanılmaz bir lezzet olacak.
Çok merak ediyorum. Yani domates ve peynirdi bu sadece.
Yani bunu, evet,
Hala da zeytinyağı, kekik.
bu zeytinyağı hayattır. Çünkü bunu yediğin zaman bütün iç organların filan bütün çalışır. Ekmeği buna bandıracaksın.
Afiyet olsun.
Bu şey bu ama bunu işte yapmazlar. Beyaz peynir gelir, sap gibi yersin. Halbuki her türlü malzeme vardır. Biraz domates katıp iyice ezersen, bol zeytinyağı, kekik, nane.
Afiyet olsun.